Merhaba. Hoş bulduk.
Başkanım.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız teyzem? İyisiniz inşallah. Allah iyilik. Teyzem nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Gel. Allah sizlerden razı olsun. İnşallah. Rabbim şehadetini zaten inşallah o peygamberlerle birlikte komşu şu anda. Ama inşallah bizlere de onların inşallah şefaatini nasip etsin. Ebedi alemde sizleri ayırmasın. Huzur içerisinde ülkemiz daha nice güzel günler görsün diye İnşallah Terörsüz Türkiye sürecinde sizlerin hem duaları hem destekleri çok değerli bizim için. Vatanımızı, milletimizi ebediyen payidar eylesin. Bismillah. Şöyle Sayın Cumhurbaşkanımızın mektubunu da size iletelim inşallah.
Kıymetli kardeşim, sizi ve ailenizin her bir ferdini en kalbi duygularımla selamlıyorum. Peygamberlikten sonraki en şerefli makama erişen aziz şehitlerimizi rahmet ile, gazilerimizi şükranla yad ediyorum. Şüheda yurdu bu toprakların her karışı şehit ve gazilerimizin kanlarıyla <clears throat> yoğrulmuştur. Bugün semalarımızda ezanı Muhammediler huşuyla yankılanıyorsa, ay yıldızlan bayrağımız göklerde gururla dalgalanıyorsa, 86 milyon vatandaşımız huzur ve emniyet içinde yaşıyorsa, bunda en büyük pay hiç şüphesiz şehit ve gazilerimizindir. Onların emanetlerine sahip çıkmak devletimizin en temel vazifesidir. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren ülkemizde, sınırlarımızda ve bölgemizde terörün her türlüsüyle en etkin şekilde mücadele ettik. Bu uğurda binlerce şehidimiz, binlerce canımızı şehit verdik. Binlerce kardeşimiz gazilikle müşerref oldu. Ancak şehit ve gazilerimizin uğruna kanlarını akıttıkları mukaddes ve muazzez değerlere leke sürdürmedik. Şimdi ise milletimizle birlikte Türkiye yüzyılı hedeflerimize doğru yürüyor. Ülkemizi yarım asırlık bir musibetten ebediyen kurtaracak terörsüz Türkiye'yi inşa ediyoruz. Şundan emin olmanızı hasatten rica ve istirham ediyorum. Bu sürecin hiçbir noktasında pazarlığa, müzakereye, tavize, gizli ve süfli girişimlere yer verilmemiştir. Bundan sonra da verilmeyecektir. Şehitlerimizin aziz ruhlarının muazzep edecek, şehit ailelerimizi ve gazilerimizi incitecek hiçbir adım atılmamıştır ve atılmayacaktır. Terörsüz Türkiye ve ardından <clears throat> terörsüz bölge hedeflerimizi salimen vasıl olduğumuzda önümüzde yepyeni bir sayfa açılacak, 1000 yıllık kardeşliğimiz yepyeni bir merhaleye ulaşacak. Aramıza ekilen Nifak tohumları sonsuza kadar sökülüp atılacaktır. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diliyorum. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Gazilerimize hayırlı ve bereketli ömürler diliyorum. Şehit ve gazilerimizi yetiştiren anne ve babalarımızın o mübarek ellerinden, şehitlerimizin emaneti olan sevgili evlatlarımızın gözlerinden öpüyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Siz şehidimizin yeğenisiniz.
Allah bir daha bu acıyı yaşatmasın inşallah. Hiçbir analar ağlamasın inşallah.
Amin, amin inşallah. İnşallah.
Var. Allah razı olsun.